Evet, bugün size son zamanlarda aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Ee, öncelikle şöyle bir Pull and Bear'dan aldığım şey var. Bunu daha görmedim ama bazı al-, gördüğüm şeyler var. Daha önce aldığım, onları da göstermek istiyorum. Mesela bu üstümdekini almıştım yeni. Bunu buradan New Yorker'dan aldım. on euroydu. Ee, evet on euroydu. Birkaç bir şey daha aldım New Yorker'dan ama şu anda kirli de. Yani daha doğrusu yıkanıyor. Gösteremiyorum onları. Bir tane böyle mavi bir eşofman aldım. Belki buraya sonradan eklerim. Mavi bir eşofman aldım. Bir tane de böyle bir e, sweatshirt tarzı, böyle kalın siyah ve birazcık tüylü bir e, sweatshirt aldım. Onları belki buraya eklerim. Onun dışında e, bu paketi açalım beraber. Bir de hmm, birkaç daha aldığım şey var. Kozmetik olarak yani böyle ruj aldım. Onları bir göstereyim. Ruj, krem tarzı şeyler aldım. Onları göstereyim. İstiyorsanız onlarla başlayalım. Ben hepsini son zamanlarda yaptım bu alışverişlerin hepsini. Onları göstereyim önce. Bir de bu arkamdaki dağınıklık aslında dağınıklık değil. Düzenlemeye çalıştım elimden geldiğince ama bu kadar düzeliyor. Yani onu çok dikkate almayın. Ama göz alıyor yani. <laughs> İnsanın gözünü alıyor ama neyse. Boş verin orayı. Ben size aldıklarımı göstereyim. Orayla ilgili. <laughs> Öncelikle internetten araştırdığım kadarıyla kendime krem almak istedim. Tavsiyesini dinlemek ve ondan sonra almak istedim. Bu yüzden de bu nemlendiriciyi aldım. Bu Jumiso isimli bir markanın e, nemlendiricisi. Bunun çok güzel olduğunu söylediler. Hatta ben bunu alalı birkaç gün oldu, yani geleli birkaç gün oldu. Denedim, bayağı da beğendim. Güzel bir şeymiş yani, kremmiş. Bayağı böyle nemlendiriyor, sulu sulu hissediyorsunuz cildinizi. Ve öyle sürekli yapış yapış kalan bir dokusu da yok açıkçası. O yüzden bunu beğendim. Bir bunu aldım. Bu ne kadardı? Yalan olmasın yirmi euro civarında bir fiyata aldım. Yani şöyle birazcık pahalı buluyorum açıkçası ama dediğim gibi kötü olmasındansa, kötü bir şey üç dört euro vermektense bunu almak daha mantıklı geliyor bana. Ondan sonrasında böyle bir e, krem aldım. E, bunu da internetten e, tavsiyeler üzerine gördüm. Daha doğrusu bir kız var, Yağmur Vardar diye. Bence çok güzel böyle cilt hakkında içerikler yapıyor. Onun videosundan görüp aldım. Bu da böyle cildi beyazlatan bir e, jel bir krem. E, bunu da denedim birkaç kere. Fakat bir etkisini görmedim şimdilik. Yalan söylemeyeceğim. Belki düzenli kullanmak falan gerekiyordur ama problemi şu. Yani bu kadar küçük bir ürünü ne kadar düzenli kullanabilirsiniz bilmiyorum. Yani şu kadar küçücük. Yani bitirene kadar kullanacağım ama umarım bir etkisini görürüm diye düşünüyorum. Yani koltuk altı böyle buralarında, işte dizlerine falan filan. Beyazlama suratına bile sürülüyormuş. Beyazlamasını istediğin yerlere sürülüyormuş. Ee, bu ciltle ilgili aldığım şeyler. Birazcık da makyaj olarak bakalım. Dün aldım galiba bunları da.
Bu kadar sanırsam. Ve, e, bir tane benim kalemim vardı. Bu, e, şeylere üyeydim ben. Adı nedir? Hikayesini kısaca anlatmak istiyorum. Bu, e, güzellik setleri oluyor ya, aylık geliyor size belli bir ücret karşılığında. Hani içinden ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Fakat her yıl, her ay farklı bir ürünler geliyor. Onlardan almıştım ben. Onlara üyeydim daha doğrusu geçen yıl iki bin yirmi üç için. Ondan sonrasında onun içinden bir tane dudak kalemi çıktı. Dünyanın en güzel rengine sahip dudak kalemi ve yapısı da çok güzel ama çoktan bitti. Çok fazla kullandığım için ve ona benzer bir şey almak istiyordum. O yüzden de, e, bu burada bir marka var. Bilmiyorum, belki Türkiye'de de vardır. D M markasının Trend It Up diye bir, işte D M'in kendi makyaj ürünlerine, e, çıkardığı bir marka. Böyle bir kalemini aldım. Bu bir euro, bir doksan beş euro gibi bir şeydi. Şöyle göstereyim. Şöyle bir rengi var. Gözükmüyor ki, şuradan göstereyim. Şöyle bir rengi var. Ya çok güzel bir renk ama bunun şeyini anlayamadım. Dokusunu anlayamadım. Yani dün denedim ama yani daha birçok bir şey söyleyemem hakkında. <laughs> Anlamadım çünkü yani kalıcı mı değil mi, yoksa böyle baksanıza kalıcı gibi duruyor burada ama neyse, ona benzer. Ondan sonrasında böyle bir kalem buldum. Bu da D M markasının galiba. Evet, aynı markanın Trend Up. Bunun beş saat kaldığını söylüyor üstünde. Böyle gül kurusu gibi bir rengi vardı. Bu da çok hoşuma gitti. O yüzden bunu da almak istedim. Bunun da rengi böyle. Birazcık odanın ışığı değişik ama güzel renkleri var. Bu birazcık koyu geldi bana ama kalıcı gerçekten, yani çıkmıyor. Ondan sonrasında kapatıcı almak istedim kendime ve her zaman aldığım bu kapatıcıyı aldım. Bence de fiyatı da çok da pahalı değilmiş. Öyle geldi bana. O yüzden bunu almak istedim. Daha bunlar böyle kozmetik olarak yaptığım alışverişler. Şimdi ise şu kutuya bakalım. Pull and Bear'dan alışveriş indirim vardı. Pull and Bear'dan alışveriş yapmak istedim. O yüzden bir ayakkabı aldım. Onu da göstereyim kendime. Çoktan giydim ama bir spor ayakkabı tarzı bir şey aldım kendime. Böyle bu ayakkabıları aldım Pull and Bear'dan. Bu yirmi euroya aldım büyük ihtimalle ben bunları. yirmi euro diye hatırlıyorum. İndirimi vardı işte. Ama şu an havada çok kötü giyemiyorum. Çok kapalı kayıyor bunlar. Bunları aldım. Gayet rahatlar. Yani ilk önce küçük sandım açıkçası. otuz sekiz numara benim ayaklarım. Küçük sandım ve geri iade etmek istedim ama sonrasından baktım giydikçe alışıyorsunuz yani o kadar da küçük değil. Okey. O yüzden vermeyeceğim geri. Şimdi de şu pakete gelelim.
Bu paketi de böyle e, biz sizinle beraber açayım. E, Bakalım neler almışım. Şey çok hoşuma gitti açıkçası söylemek isterseniz. Böyle açıkçası söylemem gerekirse böyle bir paket olması çok hoşuma gitti. Çünkü yani şöyle taşınabilen bir paket yapmışlar. Bunda da şöyle bir problem yaşadım. Hemen kısaca anlatayım. Ben bununla ilgili siparişimi verdim. Dediğim gibi bu ayakkabılar önce geldi. Şu daha demin gösterdiğim ayakkabılar. Bu geri kalanı gelmedi. Israrla gelmedi bir hafta içinde. Ondan sonrasında bana mail attılar ve dediler ki hani stoklarımızda sizin aldığınız ürünlerden bir tanesi kalmamıştır. Onun iadesini yapıyoruz. Onun yerine de size yüzde on e, indirim tanımlıyoruz falan filan dediler. Ama paranı da geri iade ettiler. O yüzden birazcık geç geldi. Açalım. Hmm. Ha, böyle valiz gibi. Şuradan bakalım. Ha, şu an. Öncelikle benim heyecanlandıran tek şey bu ayakkabılar. İlk önce bunları açacağım. Aa. Hmm. Aa, tam beklediğim gibi ha. Böyle çok yüksek topuklu olmayan fakat bir ayakkabı istiyorum. Topuklu olacak ama yüksek topuklu olmayacak. Bunları çok beğendim. Şu an yani. Şu anlık beğendim ama nasıl rahat mı da bilmiyorum. Yani internette de beğenmiştim de. Çok deri kokuyor. İndirimi varmış. Ben bunları bir deneyeceğim. Deneyince size de gösteririm sonunda yani. Küçük çekerim. Onun dışında evet. Böyle on iki euroya böyle bir elbise aldım. Bunu tabii ki de kış için almadım. Yaz için aldım. Yazın ben bunu giymeyi düşünüyorum. Ama biraz kurt. Biraz kısa gibi. Bilmiyorum. Bakmak lazım. Ya böyle bir elbise. Bunu da giymek giyince gösterebilirim. Giyersem. Bunun rengi çok güzelmiş açıkçası ama dediğim gibi birazcık kısa geldi bana. Neyse. Bakalım. Devam. Böyle her zaman. Aa, bu çok küçük ya. <laughs> Ya böyle küçük, kısa şeyleri sevmeye başladım. Ama bunun kolu bile küçük. Bu kısa e, önü fermuarlı kapşonları çok hoşuma gitmeye başladı. Fakat bu neden küçük? Bu sorum. Medium almışım ama bu biraz küçük geldi bana. Ya kısalığı okey. Kısa olmasını bekliyordum. Ama bilmiyorum, çok hoşuma gitmedi. <laughs> Buna da bakarız. Ondan sonra cıma şöyle işte giyerim diye kendime böyle bir gömlek aldım. Bu da okey. Çok şey değil yani.
Giyilir. İşte giyilir. Yani biraz büyük ama. Bunu ne kadar aldım? Bunların hepsi gerçekten o yüzden aldım yani. on euro, on beş euro aralığındaysa aldım. Sadece şu ayakkabılara yirmi euro verdim. Onun dışında diğerlerini hep o aralıkta tutmaya. Yani on, on iki, on üç euro falan olması lazım maksimum. Şöyle bir üst almışım. Ha, bu güzel. Evet, çok iyi. Bunu işte de giyebilirim. Dışarı çıkarken rahatça da giyebilirim. Buymuş. Bunun kaç bedeni? Bu da medium ama niye bu öbürü küçücük? Bir de bu da benim heyecanlandığım bir şey. Şöyle bir pantolon aldım. Bunları giyip göstermem lazım. Umarım beli falan olur. Yani. Aslında çok güzel kotlarım yok. Ee, eskiden aldığım güzel kotlarım var. Fakat eskidiler artık. Ve yeni aldığım şeylere de çok para vermiyorum artık. Pantolonlara falan filan. Onlar da o yüzden güzel çıkmıyor. Özellikle bunu aldığım marka New Yorker'dan alıyorum. Oranın malları daha da kalitesiz oluyor açıkçası. Oradan aldığım birkaç tane pantolonum var. Bunu da o yüzden Pull and Bear'ın pantolonlarının daha güzel olabileceğini düşündüğüm için aldım. Böyle benim son zamanlarda yaptığım alışverişler. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle ara ara yaptıkça çekerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şurada.